Geçtiğimiz haftanın en güzel haberi şüphesiz ki Star Wars'un şu ana kadarki en büyük kara lekesi olan Acolyte dizisinin iptal edilmesi oldu. Evet, doğru duydunuz, dizinin ikinci sezonu hiçbir zaman çekilmeyecek. Ve bu tamamen Star Wars hayranlarının başarısı. Çünkü bütün dünyadaki Star Wars hayranları olarak ilk defa tek bir çatı altında birleşebildik ve bu diziyi hak ettiği kategoriye, yani çöp kategorisine sokabildik. Abartmıyorum, hayatım boyunca çok fazla kötü içerikle karşılaştım. Ve maalesef bunların bir kısmı Star Wars içerikleriydi. Ama bu kadar kötüsüne hiç denk gelmemiştim. Dizinin berbat olmasını geçtim, Acolyte tek sezon olmasına rağmen Star Wars evrenine tamir edemeyecek kadar büyük zararlar verdi. İlerleyen dakikalarda verdiği zararlardan bazılarını anlatacağım. Ama önce Acolyte hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum ki dizinin neden fiyasko olduğunu daha iyi anlayalım. Özellikle belirtmek gerekiyor. Acolyte bir senede seri üretimle geliştirilen ya da bütçesi düşük olan dizilerden biri değil. Dizi ilk kez iki bin yirmi yılının sonlarında duyuruldu ve o zamandan bu yana arka planda geliştirilmekte olan bir Star Wars projesiydi. Yani diziyi yapan ekibin elinde bugüne kadar oldukça uzun bir zaman vardı. Disney'in de bu diziden beklentisi yüksek olduğu için Acolyte projesine yüz seksen milyon dolar gibi devasa bir bütçe ayırmıştı. Verilen bütçenin ne kadar yüksek olduğunu anlatabilmem için Obi wan Kenobi dizisinden örnek vermem gerekiyor. iki bin yirmi iki yılında tek sezon olarak çıkan Obi wan Kenobi dizisi içinde Darth Vader ve Obi Wan gibi serinin en ikonik iki karakterini barındırmasına rağmen doksan milyon dolar gibi nispeten küçük bir bütçeye sahipti. Acolyte ise Obi wan Kenobi'nin tam iki katı bütçeye sahip. Yani bu dizinin başarılı sayılabilmesi için devasa izlenme rakamlarına ulaşması şarttı. Peki gelelim sonuca. Acolyte çıktığı dönemde en az izlenen yüksek bütçeli televizyon dizisi oldu. Yani dizi yüz seksen milyon doların hakkını vermeyi geçtim, normal bir izlenme sayısına bile ulaşamamış durumda. Bu da Star Wars gibi devasa bir marka için inanılmaz büyük bir hayal kırıklığı demek. Bu başarısızlığın nedenlerine kısaca girmek gerekirse ilk neden dizinin baştan aşağı amatörlük kokuyor olmasından kaynaklanıyor. Diziyi yapan ekibin ve oyuncuların böyle bir projeyi kaldırabilecek tecrübeleri yok. Potansiyelleri var mıydı ondan da emin değilim. İkinci neden ise yine aynı kişilerin Star Wars'tan anlamıyor oluşu. George Lucas'ın Star Wars'u yönettiği dönemde yapılan projelerin büyük bir kısmı Star Wars'u seven ve anlayan insanlar tarafından yapılıyordu. Buna en basit örnek olarak Darth Revan'ın babası sayılabilecek Drav Karpashi'nin küçüklükten itibaren büyük bir Star Wars hayranı olmasını verebiliriz. Kendisi aynı zamanda Darth Bane üçlemesinde yazarak Star Wars evrenine büyük bir katkıda bulunmuştu. Günümüzde Star Wars'la alakası olmayan ve Star Wars'u sevmeyen insanların Star Wars yapımları yaptığını görüyoruz. Star Wars'a sonradan girdikleri için ne evreni tam olarak anlayabiliyorlar ne de evrene düzgün bir katkıda bulunabiliyorlar. Yine aynı şekilde Star Wars'a tutku gözüyle bakmadıkları için yapılan dizi, film ve oyunlar kalitesiz ve Star Wars evrenine zarar veren yapımlardan oluşuyor. Acolyte'i yapan ekip en basitinden bir Jedi'nin nasıl davranması gerektiği gibi konuları bile ya anlayamamış ya da umursayamamış durumda. Hatta dizideki bazı oyuncuların Star Wars'u izlemediğini düşünüyorum. Bunun en büyük örneği Yord karakterini oynayan Charlie Barnett'ın yaptığı komik açıklama.
Charlie Death Star'ı Anakin'in patlattığını zannedecek kadar Star Wars evreninden uzak kalmış biri. Zaten Acolyte'ı izlerken Charlie'nin oynadığı karaktere bir Jedi gözüyle bakamıyorsunuz. Daha çok bir polis memurunu oynuyor gibi. Başka bir deyişle oyuncu filmlere gereken saygıyı gösterip düzgün şekilde izlemeye tenezzül bile etmemiş. Başarısızlığın üçüncü nedeni ise topluma mesaj verelim kaygısından dolayı ileriyi düşünmeden hareket etmeleri. Star Wars'la ilgili bir iş yapıyorsanız yapacağınız her değişiklik Star Wars evrenini doğrudan etki eder. Değişiklik yaparken bunun farkında olmanız gerekiyor. otuz yıl sonra çıkacak Star Wars içerikleri bile sizin yaptığınız hatanın bedelini ödeyebilir. Bu yüzden olabildiğince evrene kaliteli ve kuralları bozmadan eklemeler yapmanız gerekiyor. Çünkü geçmişteki yazarların bütün emeğini çöp edebilirsiniz. Aynı şekilde gelecekteki yazarlara da açık kapı bırakmanız gerekiyor ki evren devam edebilsin. Bu gerçekten hassas bir denge. Star Wars'un çizgi romanlarında bu denge oldukça iyi korunabiliyorken Star Wars'un medya işlerinde maalesef bu denge hiçbir zaman korunamıyor. Şimdi vereceğim örneklerle Acolyte'da bu hassas dengenin nasıl bozulduğuna beraber bakalım. Acolyte projesi planlanma aşamasındayken kanon sayılan Star Wars evreninde bir ilk olarak Skywalker ailesinin aktif olmadığı bir dönem baz alınacaktı. Filmlerden yaklaşık yüz yıl öncesi anlatılacaktı. Bu nedenle dizi yapan ekibin en rahat olduğu nokta sıfırdan karakterler ve hikayeler yazabilecek olmalarıydı. Onları sınırlayabilecek tek şey kendi yaratıcılıklarıydı. Nasıl olsa hikaye hiçbir şekilde Luke Skywalker'a ya da Anakin Skywalker'a bağlanmayacaktı. Bu da tam olarak Star Wars hayranlarının istediği şeydi. Çünkü Disney tarafı ne zaman George Lucas'ın kendi karakterlerini kullanmak istese karakterlerin derinliğini anlayamayıp ellerine yüzlerine bulaştırıyorlardı. Yani uzun lafın kısası et diye süt diye bulaşmayıp Star Wars hayranlarını mutlu edebilme imkanları vardı. Peki Acolyte'ı yapan ekip tam olarak ne yaptı? İçinde Anakin'in bulunmadığı bir hikayede bile Anakin'e inanılmaz derecede büyük zarar vermeyi tercih ettiler. Karakteri bu evrende özel yapan bütün şeyleri sıradan hale getirdiler. Anakin'in babasız doğumu olayı Star Wars filmlerinde durduk yere konulmuş bir detay değildi. Anakin'e hem mitolojik hem de psikolojik bir derinlik eklemek için bilinçli yapılmış bir eylemdi. Star Wars'un ilk altı filmi George Lucas'ın da dediği gibi Anakin Skywalker'ın filmleriydi. Seri bu karakter üzerine inşa edilmişti. Ama herhalde Star Wars'un başındaki insanlar Anakin'den büyük bir oranda rahatsız olmuş olmalılar ki Episode dokuz döneminde seçilmiş kişi kehanetiyle adeta dalga geçmeyi tercih ettiler. Palpatine'in yaşıyor olması ve Rey tarafından sonsuza dek yenilmiş olmasıyla Anakin'in bütün hayatı boyunca yaptığı yolculuk anlamsız hale gelmişti. Artık evrenin temel dayanağı Anakin değildi. Evrendeki rolü oldukça azaltılmıştı. Ha bir de unutmadan Rebels döneminde Anakin'in seçilmiş kişi olmadığına dair bazı ipuçları verilmişti. Nedenini bilmediğim şekilde Rebels'ta hem Obi wan Kenobi hem de Darth Maul, Luke Skywalker'ın seçilmiş kişi olduğuna inanıyorlardı. Bu aslında oldukça zararsız bir sahne gibi duruyor. Ama şu an fark ediyorum ki bariz bir şekilde Star Wars hayranlarının ne tepki vereceğini önceden ölçmek istemişler. Acolyte'a yani günümüze geldiğimizde ise öğreniyoruz ki evrendeki ilk babasız doğan karakter de Anakin değilmiş. Mae ve Osha adında ikiz karakterler Anakin'den yüz yıl önce babasız bir şekilde doğmuşlar.
Mae ve Osha'nın yaşları tıpkı Anakin'de olduğu gibi Jedi eğitimi almak için oldukça büyük kalmış. Anakin'de olduğu gibi duygu kontrol sorunu yaşıyorlar. Ve yine tıpkı Anakin'de olduğu gibi inanılmaz yüksek midichlorian sayısına sahipler. Benzerlikler bununla da bitmiyor. Jedi tarikatı yaşı büyük olduğu için Osha'yı Jedi yapmak istemiyor. Ve tabii ki ne olursa olsun onu Jedi yapmak isteyen Qui-Gon benzeri bir ustası da Osha'nın yanında her zaman bulunuyor. Kısacası içinde Anakin'in bulunduğu evrende ikinci bir Anakin kopyası yapmak istemişler. Ve doğal olarak kimse bunu kabullenmedi. Peki Anakin'den bir tane daha olması ne anlama geliyor? Kısa ve net bir cevap vermek gerekirse Anakin'in Force'a denge getirecek kişi olmasıyla ilgili kehanet tamamen yalan oluyor. Çünkü Force'un canı sıkılınca başka Anakin'ler çıkarabilme ihtimali her zaman var. Böylelikle seçilmiş kişinin kim olduğunun bir önemi kalmıyor. Nasıl olsa yüz yıl sonra başka bir Anakin daha çıkabilir. Burada sadece Anakin'e zarar verilmemiş, aynı zamanda Star Wars'un en ilginç karakterlerinden biri olduğunu düşündüğüm Darth Plagueis'e da zarar verilmiş durumda. George Lucas'ın yönettiği Star Wars'un son dönemlerini iyi bilenler bilir ki Lucas son dönemlerinde Star Wars'u daha bilim kurgu haline getirmeye çalışıyordu. Plagueis da bu bilim kurgudan nasibini almıştı. Plagueis ve Sidious Anakin'i yoktan var etmemişlerdi. Star Wars'un yapı taşları olan midichlorian'ları Force'u kullanarak bir canlı oluşturması için yönlendirmişlerdi. Ve bunun sonucunda babasız doğan Anakin Skywalker dünyaya gelmişti. Bu dediğimi yapabilmek için Plagueis ömrünün sonuna dek bilgeliğin peşinde koşmuştu. Zaten Plagueis'in lakabı Bilge Plagueis'tı. Daha iyi anlatmak gerekirse bir canlı oluşturmak Star Wars evrenindeki en zor ve en uç şeylerden biridir. Bunu yapabilmek için evrenin ve yaşamın sırrını çözmüş olmak gerekiyor. Lakin bu diziden öğrendik ki sıfırdan canlı oluşturmak oldukça kolay bir şeymiş. Bir grup cadı rahatlıkla nasıl olduğunu anlamadığımız bir şekilde canlı oluşturabiliyormuş. Ve daha önemlisi birden fazla canlı oluşturabiliyormuş. Ama aslında bunlar ikiz değilmiş, tek kişiymiş. Saçmalık. Üstelik Plagueis ve Sidious'un asla yapamadığını da yapmışlar. Cadıların oluşturduğu ikizlerin nerede doğacağı gibi detayları da belirleyebilmişler. Legends'a göre Plagueis yaptığı deneylerin sonucunu Episode bire kadar göremiyor. Anakin'in varlığından bile haberdar değil. Yani Plagueis'in hikayedeki rolü de ciddi derecede azaltılmış durumda. Üstelik Acolyte'yi yapan ekip bir de utanmadan Plagueis'ı diziye koymuş. Dizi devam etseydi Plagueis canlı oluşturmayı bu cadılardan öğrenmiş olacaktı. Bakın, daha az önce anlattığım felsefenin onda birini veremeyen yazarlar Plagueis'ı bu diziye koymuş. İşin kötü yanı, eğer dizinin ikinci sezonu çıksaydı Plagueis da aktif olarak bu dizide yer almak zorunda kalacaktı. Ve bu çok korkunç bir şey. Çünkü berbat yazılacağını herkes biliyordu. Diziye fan servis koyalım derken daha çok hayranlardan küfür yiyeceklerdi. Bahsetmek istediğim son konudan da bahsederek videoyu yavaştan kapatalım istiyorum. Kanon olan ve iki bin on yedi yılında çıkan Darth Vader çizgi romanının ilk sayısında Star Wars evreninde ışın kılıçlarının kanama mantığı anlatılmıştı. Çizgi romana göre ışın kılıçlarının temel taşı olan Kyber kristalleri öfke ve nefret gibi duyguları hissederek kanıyordu.
Ve böylelikle herkesin bildiği kırmızı rengini alıyordu. Acolyte'da da bu olay var. Ancak oldukça özensiz bir şekilde yapılmış durumda. Çizgi romanın ilerleyen kısımlarında Darth Vader ışın kılıcını kanatırken gerçek anlamda ölüm tehlikesi geçiriyordu. Öyle dizide görüldüğü gibi basit bir işlem değil ışın kılıcını kanatmak. Bir de şöyle bir olaydan bahsetmek gerekiyor. Darth Vader ışın kılıcını kanatmayı ustası anlatana kadar bilmiyordu. Jedi arşivlerinde böyle bir bilgi bulunmuyor. Işın kılıcının temel yapı taşı olan Kyber kristalleri bir canlı ve kanadığı zaman Osha gibi yüksek midichlorian sayısına sahip birinin kristalin acı çektiğini anında hissetmesi gerekiyor. Ancak dizide bunu hissetmeyi geçtim, kristalin kanamasını sorgulamıyor bile. Zaten oyuncunun oyunculuğu da maalesef kötü. Gerçekten merak ediyorum. Normalde ilgi çekici olabilecek bir sahneyi özenerek mi bu kadar kötü çekmişler? Uzun lafın kısası, Star Wars'un en büyük düşmanı olarak rakip firmalar ya da hayranlar değil, Star Wars'un başındaki insanlar olmuş durumda. Daha kötü bir Star Wars yapımı çıkana kadar en kötüsü Acolyte olmaya devam edecek. Son olarak videolarıma like atarak ve bana abone olarak destek olabilirsiniz.